Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün takım savaşından bahsedeceğim. Gerçekten bu oyunda çok önemli olan bir oyun modundan bahsedeceğim ve ona geçmeden önce ilk önce de bir şeyden daha bahsedeyim. Gördüğünüz gibi Scarlet Witch'i kasmamıza çok az kaldı. 55 milyon altınım var. Bunu 75 milyon falan yapınca, yani yaklaşık 4 gün içinde yapabilir miyim bilmiyorum. Shadowland'da oynayacağım. Birkaç oyun modu oynayacağım. Bakalım belki olursa Scarlet Witch kasma videosu gelecek baştan aşağı. Yani Scarlet Witch'i gösterdiğimde otomatikmen birçok karakterinkini aslında göstermiş oluyorum. Yani Odin, Dormammu, Thanos gibi birçok iki kat maddeyle kasılan karakterin nasıl kasıldığını göstermiş olacağım. Yani zaten o videoda bahsederim. Her neyse, bugün takım savaşından bahsedeceğim. Biraz Marvel evrenine gelip buradan bahsedeyim. Şimdi niye önemli bundan bahsedeceğim ilk önce. Şimdi gelelim takım savaşına. Bakın burada bizim ödüllerimiz var. Nerede? Heh, şurada. 100.000 puan yaptığımızda şu kutudan veriyor. Bu kutunun içinden de Mandalay cevher parçası verebiliyor. Altın da verse olur. Bunlardan da verse olur. Sıkıntımız yok. 300 bini her türlü yapıyoruz. Kolay kolay yapıyoruz. Yani 40 tane uyanan kristal her bölgeden almamız lazım. Ve 800 bin yaptığımızda da gördüğünüz gibi 10 tane alıyormuşuz. Ve günlük mesela Vibranium Ligi'ndeysek 19 tane de Mandalay cevher parçası günlük oynanışta veriyor. Zaten burada çok fazla tutunamayacağım gibi gözüküyor. 71. sıradayım. Belki başka bir bölümde sıra arttırabilirsem, skor arttırabilirsem belki kalırım, bilmiyorum. Bakacağız buna. Umarım kalırım çünkü çok iyi bir lig ve bizim için gayet tatlı bir lig diyebilirim. Burada karakter çıkmadı. Bir tane karakter çıksaydı çok iyi olacaktı. Onun haricinde böyle. Yani bakın mesela burada kategori 2 Domino ile 300.000 yapmışız. Burada Scorpion'la Viper liderliğiyle 540.000 yapmışız. İşte Sharon lidersiz, yancısız 1 milyon yapmışız. Loki ile biraz iyi oynamadım bu arada. Sıkıntı yok. 2 milyon yapmışım. Burada da lidersiz, yancısız gördüğünüz gibi 1.7 milyon skor atmışım. Genel olarak metalardan bahsedeceğim ve öneminden bahsedeceğim bugün. Önemi ne? Şimdi Marvel evrenine geldiğimizde bu Mandalay ve Uyanan Kristal karakterleri 6 yıldız yapma, karakterlerin 6. skillini açmamıza yardımcı oluyor. Yani yeni uyanmış diyor bakın mesela. Bunlar 6. skill olan karakterler. Bunlar da zaten biliyorsunuz ki kategori 3 olan karakterler. Bizim için önemli olan bunlar. Mesela şu anda bunlar arasında Psylocke çok inanılmaz bir PvE karakteri oldu. Neredeyse metalar arasında oturdu. Başka karakterlere bakalım. Mesela Moonstone metalar arasında çok çok iyi. Beta Ray Bill çok iyi bir karakter. Gerçekten güçlü bir karakter. Bullseye skor metası. Corvus skor metası. Bakın bunlar skor metaları. Baktığımızda Gambit çok güçlü bir karakter PvE bakımında. Gilgamesh PvP'de çok çok iyi. Human Torch PvE'de hatırı sayılır bir hasar var. Gerçekten çok çok iyi.
Moon Knight'ı da geçmeyeyim. Moon Knight de gerçekten iyi. Yani birçoğu iyi aslında. Bakmayın yani. İpek bu kostümüyle, paralı kostümüyle çok çok iyi. Kara Cüce çok çok iyi. Kingo'nun bu kostümüyle eğer öfke seti varsa PvP'de gerçekten iyi bir hasarı var. Luke Cage bu kostümüyle PvP'de çok çok iyi. Makkari zaten oyunun en iyi PvE karakteri diyebileceğim bir karakter. Metalar arasında ilk 3'te kesinlikle. Medusa çok iyi bir lider. Lazım. Mystique zaten bakın çok iyi bir yancı. Lazım. Onun haricinde Gwenom mesela seçicilerden seçilebilecek çok tatlı bir karakter. Ne bileyim Rescue gerçekten iyi bir PvE karakteri. Sersi çok çok iyi bir karakter. Sif gayet iyi bir karakter. Başka Süper Dev Metalar arasında çok çok iyi bir karakter. Ve Valkyrie de çok çok iyi bir yancı ve lazım bir karakter. Wave de aynı şekilde öyle. X-23'ün de hasarı gayet iyi. Thing de fetihlik bir karakter, iyi bir karakter. Yelena Belova da çok tatlı bir karakter. Yani neredeyse hepsi işe yarar karakterler. Yani işe yaramayanlar bir elin parmağını geçer ama iki elin parmağını geçmez. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten hepsi neredeyse işe yarıyor. Hatta kategori 3'lerin biraz daha önlerinde diyebilirim. O yüzden küpten çok bunları kasmamız lazım. Yani bu ligde çok yüksek sıralara çıkmamız lazım. En azından Vibranium Ligi'ne çıkmamız lazım. Buradaki karakterleri kasmamız lazım. Şimdi her bölümün metasından bahsedeceğim. Burada eğer ki hiç PvP oynamayan, ittifak fethi atmayan, ne bileyim zaman savaşı oynamayan biriyseniz, turnuva oynamayan biriyseniz, işte ya ben arada zaman savaşı oynuyorum ama oraya da Sentry'yi zaten dizdim. Doctor Doom'u PvP'lik dizmeme gerek yok diyorsanız eğer, burası için ideal takımlardan bir tanesi de Victorious, Doctor Doom ve Morgan Le Fay. Bu takımda çok iyi skor çıkarabilirsiniz veya yok ben Doctor Doom'u PvP'de kullanacağım, gerek yok diyorsanız da Kaptan Marvel'ın süper kötü kostümüyle, Ant-Man'ın liderliğiyle ve yanında da Victorious'la oynayabilirsiniz. Çok iyi skorlar elde edebilirsiniz. Bakalım şöyle. Mesela Doctor Doom'la 8 milyon atmış. Gerçekten çok iyi bir PvE de karakteri. Yani bunu söyleyeyim. Ne kadar iyi PvP'ci ise o kadar iyi PvE karakteri. Bu sanırım Kaptan Marvel'la atmış. Yine bakın Kaptan Marvel'la atılmış bir skor. Yanında Cosmic Ghost Rider de olabilir. Yani fark etmiyor. Yancı olmadıkları için önemi yok bunun. Liderlikte Ant-Man olsun yeterli. Bu şekilde. Yani buradan çok iyi bir şekilde 3 şeyi de alabilirsiniz. Yani 3 ödüllü de buradaki hepsini alabilirsiniz. Buranın meta takımı şöyle. Burada lider Ghost Panther hem de yancı. Yanında da Nova varsa çok iyi olur ve Ghost Rider buranın meta takımı. Çok yüksek skorlar atarsınız 8-9 milyon atılabilir. Buradaki Meta takımımızsa lider Kitty Pryde, şu karakter, bakın şuradaki bu karakter Rogue ve yana da artık Nightcrawler koyabilirsiniz. Takım bonusuna göre X23 falan ne hangisi veriyorsa koyabilirsiniz ama kategori 3 bir Rogue buranın metası diyebilirim. Gerçekten bakayım şöyle tam bakmadım. Mesela Rogue'la bakın 7 milyon atmış. Nightcrawler koymuş yanına. Daha oynamamış. İşte mesela yani genelde herkes Nightcrawler mı koyuyor? Bakın Deadpool'la atmış mesela. Deadpool da olabilir yani kadın kostümüyle. Eğer Rogue yoksa kullanabilirsiniz. Ama hiçbiri yoksa tabii ki Rogue'u yapın. Buranın meta takımı da böyle. Burada ise lider kadim kişi. Zaten %45 enerji saldırısı veriyor. Yeter de artar. Sharon ve Moonstone. Buranın meta takımı da bu şekilde, inanılmaz skorlar çıkarabilirsiniz. Buranın meta takımı kostümlü Black Cat. Kostümlü, paralı kostüm varsa kesinlikle hem çok iyi bir yancı. Yoksa Baron Zemo'yu lider olarak kullanabilirsiniz. Bir tarafta Bullseye olacak. Bullseye'in Hawkeye kostümü vardı ya, az önce gösterdim. O kostüm olacak ve yanında da Doktor Octopus olabilir. Bu takımda oynayabilirsiniz. Mesela örnek göstereyim. Oynamış mısın? Mesela tam olarak şu takım. Black Cat lider, Hawkeye ve Doktor Octopus. Daha iyi bir takım kullanan var mı? Aynı takım. Baron Zemo lider yapmış. Bakın mesela. Bunları kullanabilirsiniz. Vulture almış. Şey yok büyük ihtimalle. Bullseye yok. O yüzden kullanmamış. Gwenom da olabilir. Gwenom'u da kullanabilirsiniz. Bu da sizin tercihinize kalmış. Meta takım böyle. Serbest kısımda ise ben Loki kullanıyorum. Loki olduğu için. Kingpin de deneyebilirim. Bakabiliriz yani. Oynayabiliriz. O da olabilir. Onun haricinde baktığımızda yani Sharon Makkari kullananını gördük. Luna daha çok kullanılıyor. Burada Luna gerçekten kullanılıyor baya baya. Onun haricinde yani genelde herkes Luna kullanır burada. Ben çok farklı bir karakter kullananını görmedim. Şu kimi kullanmıştı ya? Makkari'yi kullanmış. Yani genelde hep Luna gördüğünüz gibi. Ben de Luna kullanıyordum. Onu da söyleyeyim. Yani ben de Luna kullanıyordum. Bu şekilde metaları bu şekilde buraların. İstiyorsanız bir de oynanışını gösterelim ki hiç eksiğimiz kalmasın. Kingpin'le oynayalım. Lidere yancımıza kimi alacağız? Şuradan başka seçeneğimiz yok. Şuraya alacağız mecburen. Lidere de She-Hulk ne veriyor? Takımdaki tüm arkadaşlara erkeklere karşı %55 hasar artışı veriyor. Böyle bir takım kullanabiliriz. Lidere daha iyi bir seçeneğimiz yok. O zaman başlayalım. Size bir oynanışını göstereyim az çok. Tatlı bir oynanışı var. Çok fazla püf noktası var mı? Yok. Yani aşırı bir püf noktası yok. Onun haricinde zaten PvE modu oynuyoruz yani. Ne olacak en fazla. İlk önce şu bölümleri temizliyoruz. Yani buraları da göstereyim. Hepsini göstereyim. Zaten bir video yapacağım. Daha bir dahaki videoyu en fazla en erken 6 ay, bir yıl sonra falan yaparım tahminen.
Bunları böyle temizliyoruz, tamam mı? Bir dakika şöyle telefonu elime alayım da daha rahat oynayayım. Sonra bunları toplarken bir yandan da bakın bu kırmızıların içine girmeyin ki puanımız boşu boşuna gitmesin. Şöyle şunları hemen temizleyelim, tamam mı? Bakın şu gördüğünüz gibi 5 bar doldu. Bir kere de yeşil doluyor, bir kere de turuncu doluyor. Tamam mı? Onu dolduruyorsunuz ki burada donmayın. Eğer ki dolduramazsanız donuyorsunuz burada. Bunu da söylemiş olalım. Burada hani genelde 550, 300-550 arası yapıyorsunuz. Ben biraz şu anda yandım. Kusura bakmayın. Ama siz girmeyin yani o bölgelere. Oralardan kaçın. Ben şu anda tam odaklı oynamadığım için olabiliyor böyle şeyler. Şunu da hemen temizleyelim. Ben genelde burada 300-500 bir şeyler atıyorum. Şöyle yani 6. skillimizi de kullanabiliriz. Sıkıntımız yok. 4 yapalım. 3 yapalım şöyle. Yani 200 falan yapacağız galiba. İlk kısımdan daha. Gayet tatlı olur bizim için. Şöyle şunları da temizleyelim. Gerçekten merak ediyorum ne kadar atacak. Güzel skor atıyor. Yani Kingpin çok çok iyi. Güzel de dizdim yani. Hiç fena dizmedim. Onu söyleyebilirim. Şöyle düz vuruş da atabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Vuruyor yani her türlü. Tamam, bekleyelim. Neredeyse 200 bin attık. 350-370 arası bir şey atarız tahminen. Olmasa da sıkıntımız yok. Biraz bekleyelim. Şöyle hatta hemen direkt sizi temizleyelim. Tamam. Şunu alalım. Şunları da alıp şuradan şunları alalım. Biraz bekleyip şöyle 2, 3 alalım. Tamam. Şimdi şunları vurabiliriz. 6. skill 4, 5 yapalım. Burada rotasyon atmanıza çok gerek yok. Son bu ikinci bölüm biliyorsunuz ki burada son 10 saniye falan dikkat edin. Rotasyon atacaksınız çünkü bir dahaki bölümde. O yüzden yeteneklerinizi biraz düzgün kullanın. Onu da söylemiş olayım. Sen şöyle bir tamam. Oraya girmeyelim. Şöyle sizi böyle alalım birinci skill'de. Tamam. Sizi hemen çok şey yapmayın siz. Aa, orada bir yandık ama bir şey olmaz. Yani çok sıkıntı yok ya. Öyle aşırı bir iki kere yansanız da bir şey olmaz. İçine girseniz. Ama mümkün olduğunca girmeyin tabii ki. Asıl olay bu yani. Yani bu iki bölümün tek olayı bu. Hani şeyleri toplarken de canavarlara vurmamazlık yapmayın. Vurun yani bunlara, onu da söyleyeyim. Bu arada 370'ten bayağı 400 falan atacağız galiba. Hatta daha fazla atacağız. Hatta 400 attık. Evet. Tahminlerde benim gibi olun. Asla şey yapmayın. 500 falan olacak mı acaba? Sanmıyorum ama.
Neyse bakayım şöyle. Evet, şu an bir rotasyon daha kullanmayacağım. Tamam mı? Hasar da patladı. Şöyle seni kullanabilirim. Tamam, bitti. Şu an daha hiçbir şey yapmayacağım. Proc da patlamadı. Çok güzel bir şekilde ilk şeyimizi hemen, tamam mı? 6, 4, 5 vuralım. Çat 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 çat. Üf, fena fena. Ya Kingpin gerçekten fena. Tamam mı? Şimdi burada da topluyoruz. Hiçbir şekilde. Ama aşırı da abartmayın, tamam mı? Oynarken hani onları toplayacağım da vurmayacağım gibi şey yapmayın. Surtur'dan kaçın. Gerçekten çok fazla zayıflatıyor. Şunları bir alayım. Ondan sonra rotasyon atayım. Güzel. Bu arada Loki'ye follow edeceğiz galiba. Şöyle 4, 5 2, 1 yapalım. Güzel güzel. Bayağı iyi bayağı iyi. Şöyle 6, 4, 5. Loki ile çok iyi oynamamıştım. Şu anda hatırladım. Bazı yerlerde bayağı sıkıntı yaşamıştım. Kalbur üstü oynamıştım. Aman aman ya King yapma bunu Surtur bize ya. Yapma böyle şeyler. Şöyle 4, 5 yapalım. Daha bir dakikamız var. Biz bayağı bir hasar vuracağız. Evet, şarjımız da bitiyormuş. Bunu keşke görmeseydik ama olsun. Şöyle şunları da alayım. Ah, çok pardon, çok pardon. Burada yanlış rotasyon attım ama siz bunu varsayın, yani yapmayın, tamam mı? Yanlış rotasyon atmayın. O şarj şeyi çıkınca bütün dikkatimi dağıttı. Olsun, arada böyle şeyler olabilir. Teknik aksaklıklar olabilir. 4, 5, 3, 2, 1. Yani bu video tamamen gösterme amaçlı olduğu için mükemmel oynanış olmasa da olur diyebiliriz. Yani böyle hatalar olsun be. Tamam. 3 milyon falan çıkacak belli ki. Bir tane de kategori 3 son anda vuracağız. Sen gel öyle, tamam. 6, 4, 5 yapalım şöyle. 3 milyon olsaydın çok tatlı ki olurdu. 3 milyon olurdu bu arada ama olmadı. Neyse, Loki'den çok çok fazla attık. Sıralamamız biraz artacaktır. Biraz bize rahatlatacaktır. Gerçekten oynanışı bu şekilde ve güzel oynadık. 71'den 64'e çıktık. Biraz böyle son aşağılardan kurtulduk. Şöyle ki 100 kişilik bir sıralama var. Yanlış hatırlamıyorsam. Sıralamada 80'in altında olursanız alt lige düşüyorsunuz. İlk 20'de olursanız üst lige çıkıyorsunuz. Vibranium'un üstü yok. Burada ilk 20'de kaldığınız takdirde bir şey olmuyor. İlk 3'te olursanız bonus ödüller var. Ödül bilgisine baktığımızda <clears throat> sıralama 1 ise 140 mandalay veriyor. 2 ise 110 veriyor. 3 ise 80 veriyor ve lig ödülü olarak da haftalık 210 veriyor. Bu çok çok iyi. Ama platinde ise mesela çok daha düşük. Altında daha düşük, gümüşte daha düşük, bronzda daha düşük, küçüklükte böyle bir şey yok. Tamam. <clears throat> Takım savaşı böyleydi. Ben mesela şu anda envanterde bayağı var. Malzemem var. 940 mandalayım var. 665 uyanan kristalim var. Bir dahaki hafta mesela kaç alıyorum? Uyanan kristal 4, 8, 12, 16, 200 alıyorum bir bölümü oynayamadığım için. 865 olacak mesela. Mandalay'da zaten direkt 210 gelecek pazar günü. Pazar günü gün dönümüdür, haberiniz olsun. Pazar günü saat 6'dan sonra sıralama belirleniyor. 7'de de ödülleriniz dağıtılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde. Bunu da söylemiş olalım. Onun haricinde bununla birlikte mesela ben Makari açacağım. Tamam mı? Makari'yi geliştireceğim ve gerçekten elimde çok iyi bir karakter olacak. Ondan sonra bir diğer karakterim Süper Dev olacak. O da bir meta biliyorsunuz. Onun haricinde de artık ne bileyim Human Torch veya Corvus yaparım. O da skor metası. Belki onu yaparım. Skorda ilerlediğim için o da olabilir. Bu şekilde güzel tatlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu videoda ne gösterecektim? Bir şey göstermeyecektim. Onu diğer videoda yaparız. Her neyse bugün yine iki video gelebilir. İlk videomuzu çekmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Takım savaşında hangi liglerdesiniz, ne kadar önem veriyorsunuz yorumlarda yazın. Veya bu kadar önemli olduğunu biliyor muydunuz? Bunu da yazabilirsiniz. Veya herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Severek cevaplarım. Bu şekilde videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.